Evet, altıncı örneğimiz dik silindir yatırılmış arkadaşlar. on üç bölü sekizi su ile doluymuş. İki konumuna getirildiğinde içinden dört litre su döküldüğüne göre. Şimdi arkadaşlar iki konumuna dikkat ederseniz bakın tam bir köşegen, yani köşegen demeyelim de şöyle tam yarıdan üst ve alttaki hacim aynı değil midir? Şimdi on sekizde on üçü dolu diyor arkadaşlar. Bakın on sekiz V desek bunun hacmine. Burası on üç V olur mu? Yani şuraya kaç V kalır? beş V kalır. on üç V'si dolu, beş V'si boş olan bir dik silindir. Ve bunu yatırdık. Arkadaşlar şu anda yani e, döküldükten sonra artık burada kalan kısım, daha doğrusu şu yüzey şuraya paraleldir değil mi? Yer yüzeyine paraleldir. Dolayısıyla burada kalan hacimler birbirine eşit olmalı. Toplam varilin işte şeyin e, silindirin hacmi on sekiz V demiştik. O zaman burada dokuz V'ye dokuz V kalmış olması lazım. Kısacası dökülen su dört V arkadaşlar. Çünkü bakın on üç V vardı, dokuz V kaldı. dört V neye eşitmiş? dört litreye eşitmiş.
Dört diye.
Demek ki V dediğimiz bir litreye karşılık geliyor arkadaşlar. Ee, bu silindirin tamamı kaç litre su alır diyor? on sekiz litre su alır diyebiliriz. on sekiz V demiştik çünkü tamamı. Evet, üç birim on iki birim. A B kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülürse oluşan, oluşan cismin hacmi kaç birim küp olur? Şimdi arkadaşlar şu eksende, A B ekseninde <coughs> üç yüz altmış derece çevireceğim bu dikdörtgeni. Şöyle önce bir simetriğini çizelim. Mesela tam yüz seksen derece döndürdüğümüzde ne olur? Şeklin aşağı bu A B ekseninden simetriğini almış oluruz. Ve böyle bir tur attırırsak arkadaşlar şu ekseni sabit tutacak şekilde bu eksen etrafında bir tur attırırsak şöyle bir silindir oluşmaz mı? Dikdörtgeni döndürdük. Elinizde kağıtla bunu görebilirsiniz. Bir kenar etrafında kağıdı döndürerek böyle bir silindir oluşuyor arkadaşlar. Bu silindirin taban yarıçapı üçtür görüyorsunuz. Yüksekliği ise on ikidir. Oluşan cismin hacmini soruyor arkadaşlar. Pi r kare çarpı h diyoruz. dokuz çarpı on iki doksan, yüz sekiz pi olacaktır. yüz sekiz pi birim küp.
Evet, silindir üzerinde yürüyen böcek, karınca, sarılan ip gibi sorularda arkadaşlar. Yapmanız gereken, bakın A'dan çıkmış, silindirin yüzeyi etrafında tam bir tur atıp B'ye gelmiş. Şimdi bu silindirin açık halini düşünün. Tabanlarımız ve yan yüzeyimizden oluşuyor, değil mi? Şöyle açık halini düşünelim silindirin. Şimdi arkadaşlar ip silindirin yan yüzeyi etrafında sarılı, yani yüzeyin üzerinde sarılı olduğu için şu yüzey üzerinden hesaplamamız lazım. Bir kere taban yarıçapı altı diyor. Taban yarıçapı altı ise taban çevresi ne olur? Pi r kareden on sekiz şey taban çevresi pi r kare demişim, pardon. Taban çevresi iki pi r'den on iki pi olur arkadaşlar. Şurası on iki pi. Bu arada şimdi bunu açtığınız zaman arkadaşlar bakın şurası A ise ya da burası B ise üst tarafı B demiş. Burası da B'dir değil mi? Bakın kapatıldığında bu B'ler üst üste gelirler, çakışırlar. A'lar da aynı şekilde silindirin etrafına yuvarladığınızda bu şeyi dairenin etrafına yuvarladığınızda dikdörtgeni B ile B aynı yere karşılık gelecek. Şimdi bakıyoruz şekil A'dan çıkmışız, nereye gelmişiz? B'ye gelmiş. Bakın A'dan çıkıp nereye geleceğiz? B'ye geleceğiz. En kısa uzaklık budur arkadaşlar. Yani şu hipotenüs. Bizden bunu istiyor. Yüksekliği de dokuz pi olarak vermiş. E görüyoruz zaten özel üçgen olur genelde bunlar, evet.
On beş.
dokuz, on iki, on beş pi'yi de unutmayalım. on beş pi olacak. Sarılan ipin uzunluğu en az on beş pi'dir. Evet, karınca yürüme sorularımızdan aynı mantık arkadaşlar. Yalnız dikkat etmemiz gereken kaç tur attı. Bakın A'dan B'ye geliyor. Yani şimdi e, tam tur şeyin çevresi kadar olur arkadaşlar. Burada A'dan B, yani A D'den B C'ye gelmişse bu yarım silindir çevresi kadar ilerlemiştir. O yüzden şimdi ben şunu yapacağım önce. Bakın yarım tam tur oldu. Bir buçuk oldu, iki oldu. Yani iki tur atarak D noktasına geliyor. Yani yan yüzeyde iki kez şöyle iki yan yüzey açmamız lazım. Bakın, bir yan yüzey bu.
Bir yan yüzey daha gidiyor çünkü. O yüzden iki kez yan yüzey gidiyor. Yine ben A'ları B'leri yazayım. Bakın burası A, burası A, burası A. Burası B, D pardon. Burası D, burası D. C, B neresi? Onlar tam ortaları arkadaşlar. Bakın silindirin yan yüzeyinin tam ortası. Bakın buraya kadar bir parça, diğeri bir parça. O yüzden B'ler buralar, C'ler de buralar arkadaşlar. Bu şekli anlamışsak zaten rahatlıkla çözebiliriz sorumuzu. Çünkü iki tur attığında iki tane yan yüzey kadar gitmiş oluyor. Ve bu iki yan yüzeyde nere, nereden başlıyor? A'dan başlıyor. Nerede bitiriyor arkadaşlar? D'de bitiriyor. Bakın A'dan başlayıp iki yan yüzey gidip D'de bitiriyor. Bulmamız gereken uzunluk karıncanın yürüyeceği en kısa mesafe burasıdır arkadaşlar. Evet, bunun için değerlere bakalım. Taban yarıçapı beş bölü ikiymiş. Taban yarıçapı beş bölü iki ise e, taban çevresi ne olur arkadaşlar? iki pi r'den. beş pi olur değil mi? Yani şu parçanın bir tanesi beş pi. Burası da beş pi. Yüksekliğimiz yirmi dört pi'ymiş arkadaşlar. Yükseklik yirmi dört pi. Evet, beşin iki katı, on ikinin iki katı. O zaman A D uzunluğu da on üçün iki katı olmalı. Yani yirmi altı olmalıdır diyebiliriz.
Yirmi altı pi.
yirmi altı pi'dir. A D uzunluğu en az yirmi altı pi kadar gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Taban yarıçapı iki santimetre ve yüksekliği beş santimetre olan dik silindir şeklindeki tahta küp, e, kütükten taban ayrıtı üç santimetre olan kare prizma sondaj yapılarak tamamen kesilip çıkartıldığına göre oluşan yeni cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Çünkü bakın e, yüzey alanımızda ne var? Mesela bir tane şurası var. Silindir, e, silindirin tabanlarından bakın. Artık burası yok. Ama buranın yerine ne var arkadaşlar? Şu içe doğru uzanan kare prizmanın yüzeyleri var arkadaşlar. Bu yüzey, bu yüzey, işte şu içteki şeylerden bahsediyorum. Şu yüzeyler. Yine taban yok. Yan yüzeyler var. Şimdi bunu nasıl hesaplayacağız? Bir kere silindirin yan yüzeyi bozulmadı. O eski halinde hala. O yüzden onu önce bir hesaplayalım. Taban yarıçapı iki ise taban çevresi iki pi r çarpı yüksekliğimiz arkadaşlar beş. Buradan yirmi pi. Bu nedir arkadaşlar? Yanal alan.
yirmi pi. Oluşan yeni alanımız taban ayrıtı üç santimetre olan kare prizmayla kesmişiz arkadaşlar. Şimdi bakın bu kare prizmada şu yan yüzeylerden bir tanesinin alanı nedir? üç çarpı beştir değil mi? Kaç tane var bu yan yüzeylerden? Bakın bir, iki, üç, dört tane var. O zaman dört çarpı üç çarpı beş, bu da altmış. Bu da arkadaşlar içte oluşan alan diyeyim. İçte oluşan alan. Yani bu içte oluşan alan nedir arkadaşlar? Kare prizmanın yanal alanı bu aslında. Buradaki parçayı alıp çıkarttığımızda içte yeni bir yüzey oluşacak arkadaşlar. O içte oluşan yüzeyin alanı da kare prizmanın yanal alanına karşılık geliyor. Şimdi geriye ne kaldı bakın? E, dairelerin, tabii içi boş olan dairelerin alanını hesaplamak. Bunlar da nedir arkadaşlar? Bir kere iki tane iki tane e, pi r kareden pi çarpı r'miz kaçtı? iki idi. Pi r kareden neyi çıkartacağız arkadaşlar? Bakın şu ortadaki kareyi çıkartacağız. Yani üç çarpı üç, üçün karesini çıkartacağız. Evet, dört, sekiz pi eksi on sekiz. Bu da arkadaşlar taban alanları. Evet, bizden tüm alanı istiyor. Hepsini topluyoruz arkadaşlar. Yüzey alanı dediğinde tüm alan diyorum. Evet, eksi on sekizimiz var. altmıştan çıkartırsak kırk iki buradan gelir. Ee, şuradan bir yirmi sekiz geliyor. yirmi sekiz pi artı kırk iki oluyor tüm alanımız. Santimetre kare.